Merhaba arkadaşlar, Nur Deutsch kanalına hoş geldiniz. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı, videoya yorum yazmayı ve like butonuna basmayı unutmayınız. Lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Almanca ders sekiz. İsimlerin çoğulları. Türkçe'de isimleri çoğul hale getirmek için sonuna ler veya lar takısı eklenir. Mesela örneklere bakalım. Kedi, kediler. Kitap, kitaplar. Masa, masalar. Çocuk, çocuklar. Kadın, kadınlar. Erkek, erkekler. Bu kadar. Almanca'da isimleri çoğul yapmak için Türkçedeki gibi belirli bir takı veya belirli bir kural yoktur. Her sözcüğün çoğulu değişiktir. Bu bakımdan isimleri öğrenirken çoğulda aldıkları şekilleri de birlikte öğrenmek gerekir. Derslerde bundan sonra her yeni ismin çoğulu da birlikte verilecektir. Almanca'da isimleri çoğul yapılırken artikelleri değişir ve artikeli ne olursa olsun çoğulda mutlaka die artikeli kullanılır. Şimdi isimleri çoğulda sonlarına aldıkları takılara göre sınıflandırarak çoğul konusunu daha yakından inceleyelim. Hazırsınız, örneklere bakalım. Bazı isimler sonlarına E harfi alarak çoğul olurlar. Mesela örnekler: tekil, çoğul. Tekilde der Bleistift kalem, çoğulda die Bleistifte kalemler. Tekil der Tisch masa, çoğul die Tische masalar. Tekil der Hund köpek, çoğul die Hunde köpekler.
Das Lineal, cetvel, die Lineale, cetveller. Das Pferd, at, die Pferde, atlar. Bazı isimlerin sonuna çoğulda n veya en takıları gelir. Örneklere bakalım. Tekil, die Blume, çiçek, çoğul, die Blumen, çiçekler. Görüldüğü gibi arkadaşlar, die Blume çiçek demek, die Blumen çiçekler demek ve Blume sözünün sonuna sadece n harfi artırılarak ler lar takısı eklemiş olduk. Die Katze, kedi, die Katzen, kediler. Die Tür, kapı, die Türen, kapılar. Die Frau, kadın, die Frauen, kadınlar. Die Vase, vazo, die Vasen, vazolar. Die Uhr, saat, die Uhren, saatler. Das Bett, yatak, die Betten, yataklar. Die Tasche, çanta, die Taschen, çantalar. Der Junge, erkek çocuk, die Jungen, erkek çocuklar. Die Schülerin, kız öğrenci, die Schülerinnen, kız öğrenciler. Das Hemd, gömlek, die Hemden, gömlekler. Bazı isimler ise çoğul halde hiçbir değişikliğe uğramazlar. Sadece artikelleri die haline getirilir. Bunlar genellikle sonu er ile biten isimlerdir. Tekil halde artikeli zaten die olan ismin bu gruba girmesi mümkün değildir. Örneklere bakalım. Tekil, die Füller, dolma kalem, çoğul, die Füller, dolma kalemler.
Tekil, das Fenster, pencere, çoğul, die Fenster, pencereler. Der Lehrer, erkek öğretmen, die Lehrer, erkek öğretmenler. Der Schüler, erkek öğrenci, die Schüler, erkek öğrenciler. Das Zimmer, oda, die Zimmer, odalar. Das Mädchen, kız çocuk, die Mädchen, kız çocuklar. Bazı isimlerin içindeki sesli harflerin üzerine nokta konur ve sonlarına yukarıda gösterilen E, N, N veya R takıları gelir. Bu çeşit isimlerin hiç takı almayanları da vardır. Örnekler: tekil, der Stuhl, sandalye, çoğul, die Stühle, sandalyeler. Der Vogel, kuş, die Vögel, kuşlar. Der Hut, şapka, die Hüte, şapkalar. Das Buch, kitap, die Bücher, kitaplar. Das Haus, ev, die Häuser, evler. Der Baum, ağaç, die Bäume, ağaçlar. Der Mann, erkek, die Männer, erkekler. Örneklerdeki isimlerde das Buch, der Stuhl ve der Hut sözcüklerinin içindeki U harfleri çoğulda nokta alarak Ü haline gelmiş. Der Vogel'in içindeki O harfi ise Ö olmuştur. Das Haus, der Baum ve der Mann sözcüklerinin sesli harflerinin nokta alması ise daha değişik bir biçimde olmuş ve bu sözcüklerdeki A harfleri noktalanarak E sesini veren noktalı A harfi haline gelmiştir. Almanca'da çok az rastlanan bir çoğul takısı da S şeklindedir. Örneklere bakalım.
Tekil, çoğul. Das Auto, otomobil, die Autos, otomobiller. Das Radio, radyo, die Radios, radyolar. Görüldüğü gibi Almanca'da isimlerin çoğul yapılmalarında kolaylık sağlanacak basit bir belirli kural yoktur. Her ismi öğrenirken onun çoğul şeklini de birlikte ezberlemek gerekir. Bu arada bütün çoğul isimlerin artikellerinin die olduğunu da hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayınız. Şu videoda öğrendiğimiz kelimelere bir göz atalım. Öğrenilen isimlerin çoğullarını bir tabela halinde tekrarlayalım. Tekil, çoğul. Das Auto, die Autos. Der Baum, die Bäume. Das Bett, die Betten. Das Bild, die Bilder. Der Bleistift, die Bleistifte. Die Blume, die Blumen. Das Buch, die Bücher. Das Fenster, die Fenster. Die Frau, die Frauen. Der Füller, die Füller. Das Haus, die Häuser. Das Hemd, die Hemden. Der Hund, die Hunde. Der Hut, die Hüte. Der Junge, die Jungen. Die Katze, die Katzen. Der Lehrer, die Lehrer. Das Lineal, die Lineale. Das Mädchen, die Mädchen. Der Mann, die Männer. Die Tasche, die Taschen. Das Pferd, die Pferde. Das Radio, die Radios. Der Schüler, die Schüler. Die Schülerin, die Schülerinnen. Der Stuhl, die Stühle. Der Tisch, die Tische. Die Tür, die Türen. Die Uhr, die Uhren. Die Vase, die Vasen. Der Vogel, die Vögel. Das Zimmer, die Zimmer. Bu kadar. Diğerki videoda çoğul cümleleri öğreneceğiz. Lütfen kanala abone olun ve gelen bildirimlerden haberdar olun. Hoşça kalın.